Aa, buradan izlemesi çok güzel televizyon ha.
Hı hı.
Bu, bu koltukta.
Oraya güzel oldu ya o televizyon.
Dedesi kalk bir daha yap. Dede.
Oraya güzel oldu.
Tablo, tabloda
Dede lütfen bir daha yapar mısın?
Öp beni.
Hadi.
Öp beni.
tablo güzel değil mi lan?
Tablo.
Şu tabloyu getirdim bak sen.
Aha güzel o tablo güzel.
Tablo çok yakıştı buraya. Dede bir daha yap hadi.
Ağzına koyma.
Döndür.
Ağzına koyma ama. Bak bak nasıl döndürüyor. Bir bak bir bak nasıl döndürüyor.
Öğren anneanne.
Olmadı.
Babaanne.
Bir daha. Allah Allah Allah. Dur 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 dur. Elleme, bir dönsün bir dönsün.
Tuh ya. Çabuk bitti bu.
Çok mu güzel? Haydi bir alkış. Haydi bir alkış.
Ve
Kedisini sevene kocaman alkış. Aram zam zam.
Geçen anaokulunda mıydı bu şey Levent? Babası resmini mi çekmiş? Attı kedileri.
Yok, anaokulunda değil.
Yok yok. O anaokulu değil anne. Şey o.
Ne okulu?
Gezi o. Özel okul dedim ya, yazdım ya oraya.
Ha ben o, onu annesinin okulu sandım ben.
Yok yok.
Ha yok yok. Yok Levent, biz evdeydik o zaman.
<laughs> Evde Levent'leydi.
<laughs> Ne, biz evdeydik.
Dün işte o ya.
Ha.
Bu sabah oraya gittim.
Aram.
Öğleden sonra da şey.
Ama daha önceden attın o resmi sen.
Yok dün
Aram zam zam, aram zam zam.
Hangisini diyorsun sen?
Ya bir anaokulu gibi bir yerde önünde duruyordu.
Kuli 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 ram zam zam.
Resmini çekmişsin.
Bak bak Yavuz. Aram zam zam, aram zam zam. Kuli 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 ram zam zam.
Sarı gibiydi.
Bakayım anne.
Kedileri attın kedileri.
Aha, bak
Oradan inmeyi düşünüyor musun?
Düşersin anneanne.
vallahi düş, düşer ha.
Düşündü vallahi başaracak da.
İner iner korkma.
Allah.
İner iner de.
Tek başına inemez ama tutulmasa inemez.
Şey yapıyor.
Yavuz çubuğa gidiyor.
Çubuk krakeri gördü orada.
Yalnız bu iyi büyümüş ha, şey olmuş gayrı.
Aynen, boyu iyi uzadı.
Ya yaramaz şey <laughs> geçmiş.
Girdi girdi artık.
Sen al ye, sen al ye.
Girmiş artık. Buna sahip olmak lazım devamlı.
Zaten saniye gözümüzü ayıramıyoruz ki.
Ee,
O mutfak kapalı, yatak odası kapalı, aman oturma odası.
bu yaşta bu yaşta da gerçi daha önce de annenin işi gücü çocuk olacak.
Ama dökersin, ben veririm sana.
Ha, baban versin anneciğim. Onda yok bir şey. Onda suyun var.
Bulamadım.
Çok kalmadıydı ya dibinde.
Yok ya, sağlıklı büyüsün de tek işin gücün olsun be yavrum, boş ver sen de. Sen çocuğuna sahip çık.
Öyle yapıyoruz zaten. Mümkün değil yani, yaptırmıyor bir şey.
Tabii tabii, kim senden ne bekliyor annem ya, boş ver sen de.
Allah Yavuz.
Keşke elimizden gelse de biz de yardımcı
Ay.
Şunu mu diyorsun anne?
olabilsek.
Yo yo.
Şunu mu diyorsun?
Hayır be ya.
Ya dışarıda bir levhanın önünde böyle
Bir dışarıda dedesine de gösterdim hatta.
Ba- Kedi sevenlere bir baksana neye.
Annesi okulunda çektirmiş dedim.
Bakıyorum bakıyorum.
Annesi dedim e, okuluna götürmüş Feride dedim.
Yok, hiç gitmedi okula.
Ana sınıfı gibi duruyordu sanki orada. Hatta Selim o resmi bana gönder diyecektim.
renkli bir şeyler var abi. Önünde de.
Nerede gördüm ama be?
O zaman e, şeyedir. Hikayeye atmışındır. Bana gönder diyecek olduysa.
Hikayeye ben Levent'in falan şeyi çok kolay atmam ama kolay kolay.
O bir şey var ya, istikram mı?
Gel. Gel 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 burada burada hayır. O, o, o tabak olmaz. O tabak olmaz.
Kırmızı olan yerde görmüşümdür belki.
İşte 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 bak.
Ama nerede gördüğümü tam bilmiyorum oğlum.
Gel gel gel. Hop hop hop.
Boş ver.
Bak. Bak şöyle yap. Bak. Aa.
Şu mu?
Hayır. Neyse tamam ya. Problem değil.